Merhaba arkadaşlar, ben Benim Seyce Bakırdere. Uzun zamandır çalıştığınız, emek harcadığınız LGS artık çok yakın. Eminim ki çok heyecanlısınızdır, tabii ki normal olarak. Ancak unutmayın ki bu girdiğiniz ilk sınav değil, son sınav da olmayacak. Emeklerinizin karşılığını alarak çok güzel sonuçlar elde edeceğinize eminim. Ben size inanıyorum. Siz de kendinize inanın ve güvenin. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.
2 Haziran'da LGS 2024'e girecek herkese başarılar diliyorum. Bir yıl boyunca çalıştınız. Şimdi ise emeklerinizin karşılığını alma vakti.
Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Bir yolculuğun daha sonuna birlikte geldik. Bir hikaye yazdık ve bunu birlikte yaptık. Güldük, eğlendik, düştük, kalktık ama mücadeleyi hiç ama hiç kesmedik. Sevgili arkadaşlar, pazar günü geride bırakılması gereken bir sınava gireceksiniz ve elinizden geleni yapacaksınız. Cesur olun, çünkü hayat cesur olanların sahnesinde yaşanır. Sizlere güveniyorum, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Sevgili arkadaşlar, uzun zamandır ders çalıştığınız, emek verdiğiniz bir dönemin artık sonuna geldik. Ben sizinle teker teker ders çalışma azminizden dolayı, motivasyonunuzdan dolayı gurur duyuyorum. Unutmayın ki yarınki sınav sadece sizin bilgi seviyeniz ve yorum seviyenizi ölçecek. Siz çok değerlisiniz ve değeriniz tek sınavla ölçülmeyecek kadar kıymetli. Lütfen kendinize güvenin, sakin olun ve bu süreci güzel bir şekilde tamamlayalım. Yaz tatili şimdiden çok güzel gözüküyor. Başarılar diliyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, zaman çabuk geçti ve 2010 tayfa olarak en sonunda hayallerinizdeki liselere gireceğiniz, emeklerinizin, gayretlerinizin karşılığını alacağınız güne geldiniz. Bizler sizlere inanıyoruz. Sizler de lütfen kendinize güvenin ve sınav günü sözel bölümde de sayısal bölümde de güzel güzel soruları cevaplayın ve hayalinizdeki fen liselerini, Anadolu liselerini, sosyal bilimler liselerini ya da Anadolu İmam Hatip liselerini hiç fark etmez. Kazanacağınıza emin olun arkadaşlar. Bizler sizlere güveniyoruz. O güzel liseler, o güzel okullar sizleri bekliyor. Tek yapmanız gereken kendinize güvenmek ve pazar sabahı kalkıp güzel güzel o soruları çözmek. Hiç endişelenmeyin. Bazen takıldığınız sorular tabii ki olacak. O soruları rahat rahat çözeceğinize emin olun. Belli bir turlama taktiğiyle, belli nefes alıp verme taktikleriyle sınav stresinizi mükemmel bir şekilde yöneteceksiniz ve hayallerinizdeki liseleri, hayallerinizdeki okulları ve o güzel geleceği kazanacaksınız. Bizler sizlere tekrar söylüyoruz, inanıyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Tonguç Akademi olarak hepinize sınavınızda başarılar diliyoruz.
Sene boyunca birlikte çalıştık. Şimdi birlikte başarma vakti. 2024 LGS'de hepinize başarılar. Bitirin şu işi haydi.